Psikolojik Yorumlar 1. Maurice Nicoll. Kendini gözlemleme hakkında ek açıklamalar 1. Bu içimizdeki farklı benler fikrinden bahseden bir yorumdur. Bildiğiniz gibi bu öğreti sisteminde insan birlik, bir birlik, vahdet olarak düşünülmez. İnsanda birlik olmayışı bütün zorluklarının ve belalarının kaynağıdır. İnsanın bedeni bir birliktir ve hasta değilse organize olmuş bir bütün olarak çalışır. Fakat insanın içsel hayatı bir birlik değildir ve organizasyonu yoktur. Bir bütün olarak uyumlu çalışmaz. İnsan içsel durumu konusunda bir çokluktur ve bu öğretideki bir görüş açısından bu içsel çokluk benler terimiyle veya insandaki egolar terimiyle anılır. İnsan daimi bir ben sahibi değildir. Her an her biri onun sorumluluğunu alan, onun sesiymiş gibi ondan dışarıya konuşan farklı benler sürüsüdür. Bu bakış açısından sahibi olmayan fakat her biri efendisi adına konuşan birçok hizmetkarın olduğu karmaşık bir eve benzetilir. Muhtemelen hepinizin duyduğu gibi kişinin değişmeyen daimi bir ben ya da ego sahibi olduğunu sanmak yapılabilecek çok büyük bir hatadır. Bir insan asla uzun süre aynı değildir. O sürekli değişir. Fakat o kişinin adı James ise her zaman James olduğunu tahayyül eder. Bu tamamen yalandır. James diye çağırdığımız kişi farklı zamanlarda onun sorumluluğunu alan başka benlere, başka egolara sahiptir. Örneğin James yalan söylemekten hoşlanmamasına rağmen içindeki başka bir ben, Peter diyelim, yalan söylemekten hoşlanır. Başka bir kişiyi her zaman bir ve aynı kişi olarak almak, onun tek bir ben olduğunu sanmak, ona şiddet uygulamaktır ve aynı şekilde kendine şiddet uygulamaktır. Her birinizin içinde farklı insanlar çokluğu yaşar. Eğer kişi gerçekten kendi hakkında buluş veya tahayyül değil de kendini bilmeyi arıyorsa, bunların hepsi gözlenmesi ve bilgi sahibi olunması gereken kişiliğe ait farklı benlerdir. Aksi takdirde kendini bilmek mümkün olmaz. Burada olanlardan hiç kimse de gerçek, daimi, değişmeyen bir ben sahibi değildir. Hiçbiriniz gerçek varlık birliğine sahip değilsiniz. Hepiniz farklı kişiler, kalabalığından başka bir şey değilsiniz. Bazıları iyi, bazıları daha kötü ve bu insanlardan her biri, içinizdeki her bir ben, belirli zamanlarda sizin sorumluluğunuzu alır. İsteklerini size yaptırır. Dile geldiğini söyler. Hissediyor ve düşünüyormuş gibi hisseder ve düşünür. Fakat zaten bunların hepsini biliyorsunuz. İnsandaki birçok ben öğretisi hakkında daha detaylı konuşmak ve onun daha derin anlamı ve önemi hakkında bir şeyler önermek istiyorum.
Bazılarınız söyleyeceklerimi anlayamazsanız ya kendini gözlemlemede henüz yeterli pratiğe sahip değilsinizdir ki bu durumda sabırlı olmalı ve biraz beklemelisiniz ya da uzun süre çalışma içindeyseniz henüz ciddi olarak kendinizi gözlemlemeye başlamamışsınızdır. Yani kendi üzerinizde çalışmaya başlamamışsınızdır ve hatta onun anlamı hakkında ciddi olarak düşünmemişsinizdir bile. İkinci durumda sadece en kısa zamanda gerçek kendini gözlemlemeye doğru onun manasını anlamak için gerçekten çaba sarf etmeye çalışmanız gerektiğini söyleyebilirim. Çalışmada zaman önemli olduğu ve fırsatlar kendi içlerinde giderek azaldığı için imkan olduğunda kişi onları almazsa, nesnelerin tam doğası gereği sadece kendini gözlemlemeyle, ki kendini bilmek ancak bununla gerçekleşir, mümkün olan içsel değişim yolunda kişinin kendisiyle herhangi bir şey yapması için çok geç olur. İnsanda birçok ben olduğu öğretisiyle ilişkili dikkatinizi çekmek istediğim ilk nokta şudur. İnsan kendini bir olarak alırsa hiçbir zaman değişemez. Kendi kendinize, kendi kişisel düşüncenizde bunun sebebinin ne olduğunu düşündünüz mü? Biliyorsunuz ki bu çalışma bir insanı kendi hakkında düşündürtmektir. Ve kişi işittiği sistemin fikirleri üzerinde kendisi düşünmezse ve böylelikle onların kendisinin bir parçası haline getirmezse çok büyük bir zaman kaybı olur. Çalışma dışsal bir şey değildir, içseldir. Çalışmanın dışsal bir organizasyon olduğunu ve kendilerini taşıyacağını tahayyül eden insanlar onun anlamı hakkında üzücü bir şekilde yanılmaktadırlar. Çalışmanın kendini gözlemlemeyle başladığı gerçeği, her bir bireysel parça üzerinde kişisel bir efor gerektiğini göstermek için kesinlikle yeterlidir ve sadece siz kendinizi gözlemleyebilirsiniz. Bunu sizin için bir başkası yapamaz. Sadece kendini gözlemleme konusunda çaba göstermek yoluyla insan er geç bir olmadığını görür ve böylece değişmeyen, daimi bir birey olduğu illüzyonunu kırar. Bir insan her zaman bir ve aynı kişi olduğu illüzyonuna sahip olduğu sürece değişemez. Ve bildiğiniz gibi bu çalışmanın amacı kişinin içsel hayatında yavaş yavaş bir değişim meydana getirmektir. Aslında bu çalışmanın bütünü kendini değiştirme fikrine veya herkes için kendini dönüştürmek kesin bir olanaktır ve varoluşun gerçek amacıdır fikrine dayanır. Kişi bir olduğu illüzyonunun etkisinde olduğu sürece kendini değiştirmenin bu başlangıç noktası saklı kalır. Bir insan kendisinin birlik değil çokluk olduğunu fark etmelidir ve bunu yalnızca eleştirisiz kendini gözlemleme aracılığıyla yapabilir. Fakat uzun bir süre her zaman bir ve aynı insan olduğu illüzyonu eleştirmeden kendini gözlemleme girişimiyle mücadele eder ve gözlemlerinin önemini fark etmesini güçleştirir. Mazeretler bulacaktır ve kendini haklı çıkaracaktır. Böylece gerçekten bir olduğu, daima bir bireyselliği olduğu, her zaman ne yaptığını, ne düşündüğünü, ne söylediğini bildiği, her zaman kendisi hakkında şuurlu olduğu ve kendini kontrol ettiği gibi fikirlere sıkıca bağlanacaktır. Durumun böyle olmadığını kabul etmek onun için çok zor olacaktır.
Diğer yandan o kişi bir olmadığına inanmayı engellerse çalışma oldukça faydasız olacaktır ve kendisi hakkındaki gerçeği görmeyecektir. İnsanın birlik değil çokluk olması bu öğreti sistemi bilgisinin bir parçasıdır. Ancak bilgi sadece insanın hafızasında yatar. Kişi kendi üzerinde uygulayarak, kendi varlığı üzerinde çalışarak bu bilginin gerçekliğini görmezse bilgi anlaşılmış hale gelemez. Bir insan şöyle diyebilir: birlik değil çokluk olduğumu biliyorum, çalışma öyle söylüyor. Bu hiçbir şey değildir. Bilgi kişinin kendisi için dışsal kalır. Fakat bilgiyi pratik olarak uygularsa ve uzun süren kendini gözlemleme aracılığıyla onun gerçekliğini görmeye başlarsa şöyle diyecektir: birlik değil çokluk olduğumu anlıyorum. Bu tamamen farklı bir şeydir. Bilgi deyim yerinde ise onda meyve vermiştir. Artık onun için sadece bilgi değil, bir anlayış olacaktır. Çünkü kişi bilgiyi kendi varoluşu üzerinde çalışarak kendisine uygulamıştır. Hatırlayacaksınız ki bu sistemde en çok vurgulanan şey bilgi ve anlayış arasındaki farktır. Ve çok sıklıkla bugünlerde bilginin anlayışın çok ötesine gittiği söylenmektedir. Çünkü insan sadece bilgi yönünden gelişti. Buna karşılık gelen varlık yönünden değil. Bir insan birlik değil çokluk olduğu açısından kendini gözlemlemeye başlarsa, kendi varlığı üzerinde çalışmaya başlar. Bir olduğu inancı etkisi altında kalırsa bunu yapamaz çünkü kendini kendisinden ayırmayı başaramayacaktır. Kendisindeki her şeyi, her düşünceyi, haleti, duyguyu, itkiyi, arzuyu, heyecanı vesaire kendisi olarak, yani ben olarak içeri alacaktır. Fakat kendini gözlemlemeye başlarsa o anda iki tane olacaktır. Bir gözleyen taraf ve bir gözlenen taraf. Kendini bu şekilde ikiye ayırmazsa ve bu bölünmeye daha açık bir şekilde yapmak için mücadele etmezse bulunduğu yerden asla kımıldamayacaktır. Çünkü kendi içinde yer alan her şeyi kendisi olarak ele alacaktır. Onların hepsine ben diyecektir ve böylece her şey ben olacaktır. Kendi içinde olan her şeyle özdeşleşmesi ve hepsini ben olarak kabul etmesi sebebiyle her şeyin değişmesini imkansız hale getirecektir. Çünkü her şey kendini ben illüzyonu arkasına saklayacaktır ve kişinin içinde yaşamaya devam edecektir. Aslında bir insanın içindeki bütün insanlar kalabalığı, içindeki faydalı veya faydasız ayrı benler kalabalığı, daha önce olduğu gibi eşit haklara sahip olacaklardır ve eşit olarak korunacaklardır. Çünkü hepsini kendisi olarak ele aldığı sürece birini diğerinden ayıramayacaktır. Bu sadece bir olduğuna inanıp duran bir insanın içindeki durumu yerleştirmenin bir yoludur. Bir insan kendini gözlemlemenin sonucu olarak şunu söyleyebildiği zamana kadar değişmeye başlayamaz. Bu ben değilim.
Kendi içindeki bir şeyi gözlemlerken içsel olarak bunu söylemeye başladığında onu kendisinden ayırmaya başlar. Yani onun dışında ben duygusunu almaya başlar. Sonunda ve sıklıkla sadece bir mücadeleden sonra gözlemlediği şey kendisinden uzaklaşmaya başlar ve kendi iç dünyasında belli bir mesafeye geçer. Fakat gözlemlediği şeyin kendisi olduğunu düşünürse bu imkansızdır. Çünkü o hala ben olarak kalacaktır ve ben değişemez. Böylece hiçbir ayrılma mümkün olmayacaktır ve gözlemlediği şeyi kendi içinde bir ben olarak ele almak yerine ben olarak ele aldığı için onunla birlik, yani kendi olarak kalacaktır. Bir insan düşünürken kendisinin düşündüğüne inanır. Fakat ender olarak gerçekleşen dikkatli ve derin bir şekilde düşünmüyorsak bizim düşüncelerimiz nadiren kaynaklanmaktadır. Zihnimizden geçen düşünceler içimizdeki farklı benlerden gelir. Farz edelim ki bir kişi çalışma hakkında, bir insan veya bir olay hakkında negatif düşüncelere sahip olduğunu fark ediyor. Farz edelim ki bu düşünceleri kendi düşünceleri, yani ben olarak ele alıyor ve aynı zamanda onlar hakkında biraz rahatsızlık hissediyor. Kendi kendine şöyle der: bu şekilde düşünmemeliyim. Bu bazı sonuçlara sebep olabilir veya olmaz. Fakat önemli olan nokta onun bir hata yaptığıdır. Yani içindeki bütün olanları kendisi olarak, ben olarak ele alma hatası yapmaktadır. Kendisi doğru olarak gözlemlerse kendisini, bu düşüncelerin kendisinden değil, belki de hakkında daha önceden bir şeyler bildiği için içindeki negatif bir benden geldiğini fark edecektir. Farz edelim ki içindeki bu beni çok iyi biliyor. Bir kere bu beni kendi içinde konuşurken tanımlamıştı. Düşüncelerini düşünce merkezi yoluyla kendisine iletiyordu ve aynı zamanda belirli bir tür negatif enerjiye sebep oluyordu. Bir an için bu negatif beni kendisi olarak ele almaz ve kendi içinde kendisinden başka bir şey olarak görür. Çünkü ondan ayrıdır. Fakat uykuya dalarsa, yani hangi benler kendisine yakın ve içinde neler sürüyor konusunda şuurlu olması kesilirse, onların gücünün etkisinde kalır, onlarla özdeşleşir ve bu şekilde düşünenin kendisi olduğunu tahayyül eder. Bunu yapmakla negatif benin kendi üzerindeki etkisini güçlendirir. Çünkü bildiğiniz gibi bir şeyle özdeşleştiğimiz anda o şey bizim üzerimizde güçlü olur ve daha sık özdeşleştiğimiz şeyin daha çok kölesi oluruz. Çalışmanın kendisi hususunda ivalarımız tam olarak negatif benlerde, yani çalışmadan nefret eden benlerde yatar. Çünkü varlıkları çalışma ile tehdit edilmektedir. Bu negatif benler düşünce merkezinden harekete geçerek ve orada tomarlar halinde saklı kalmış malzemeyi kullanarak belirli tür düşüncelere başlarlar. Bu düşüncelere, yani o anda bizim içimizde çalışan bu negatif benlere uyarsak onların etkisinden kurtulamayız. İlk etkileri güç kaybettiğimiz duygusunu hissettirmektir.
Ne zaman ani bir güç kaybı hissetsek, bu pratik olarak her zaman malzemesini çok dikkatlice seçerek bazı şeyleri yanlış bir ışık altında gösteren ve bizim anılarımızdan bir düşünce dizisine başlayan negatif benin etkisinden dolayıdır ve bütün negatif benlerin sadece yalan söyleyebildiği hatırlanmalıdır. Aynen bütün negatif heyecanların, örneğin kuşku heyecanının sadece her şeyi çarpıtmaları gibi. Negatif benin düşünce merkezindeki eylemini gözlemlemezsek, bizim üstümüzde güç elde edecektir. Onu ben olarak, kendimiz olarak ele alırsak derhal güç sahibi olacaktır. Fakat içimizdeki çalışmada onu ben olarak görürsek bunu yapamaz. Ama onun bir ben olduğunu fark etmek için kendi üzerimizde pratik olarak çalışarak çok farklı benlerin içimizde var olduğundan ve birlik değil çokluk olduğumuzdan emin hale gelmeliyiz.